Lütfen Kerem komiser, lütfen bizi buradan çıkar lütfen. Sana söz veriyoruz, bir daha böyle bir şey yapmayacağız Kerem komiser, söz verdik bak.
Hayır çocuklar, hayır, sizi buradan asla çıkaramam. Siz çok büyük bir suç işlediniz ve burada kalacaksınız. Ve çocuklar, görünen o ki bu hapishaneden asla çıkamayacaksınız. Çünkü işlediğiniz suç çok büyük. Üzgünüm çocuklar, şehrin kanunları böyle.
Gitme Kerem komiser, gitme lütfen.
Ben de sizi hapse atmak istemezdim çocuklar ama şehrin kanunu böyle. Siz bir suç işlediniz çocuklar ve sizi çıkaramam. Hı, bu dosyalarda ne? Daha bir ton işim var.
Efekan kanka ne yapacağız biz şimdi? Ölene kadar hapishanede mi kalacağız?
Hayır tabii ki de kardeşim, hayır, bu hapishaneden çıkmanın bir yolunu bulacağız. Kerem komiser bizi hapse attı ama bu hapishaneden kaçacağız.
Lo Efekan kardeşim, sen neler diyorsun ya? Hapishaneden kaçılır mıymış? Kerem komiser bizi öldürür.
Efekan kardeşim gerçekçi ol sen de biraz, hapishaneden kaçılır mıymış? Sen ne tür filmler izliyorsun anlamadım ki seni.
Kardeşim beni dinleyin, babam bu hapishanenin yapım aşamasında çalıştı. Yani duvarlar hiç sağlam değil. Bu hapishaneyi yaparken paraları olmadıkları için duvarları çok güçlendiremediler. Yani duvara gücümüzün bir tık üstüne uygularsak duvar kırılacak arkadaşlar.
Hadi o zaman kardeşim kıralım şu duvarı.
Duvarı kırmamız için elimize sert bir şey almamız lazım. Gelin gelin etrafa bakalım. Etrafta bir şeyler varsa şu duvarları kırıp kaçalım hemen bu hapishaneden.
Kaçalım vallahi kardeşim kaçalım.
Etrafa bakın arkadaşlar, bir şey bulan kesinlikle hemen söylesin.
Hapishanede de ne bulacağız anlamıyorum ki.
Burası tuvalet, burada da hiçbir şey yok arkadaşlar. İşimiz çok zorlaşacak ya, çok zorlaşacak. Acaba yatağı söküp yataklarla mı vursak duvarlara, ne diyorsunuz?
Vallahi kardeşim ne dediğimizi bana soruyorsan boş yapma derim sana. Harbiden Efekan ya çok boş yapmaya başladın. Oğlum biz yatağı nasıl kaldırıp duvarı kıracağız, saçmalama istersen.
Arkadaşlar fikir sunuyorum ya, fikir sunuyorum, ne yapayım ben daha? Varsa daha güzel önerisi olan söylesin, onu yapalım. Eğer öneriniz yoksa da susun da şu hapishaneden kaçalım artık. Arkadaşlar videoyu burada durdurun ve like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Siz like atıp abone oldukça biz güçleneceğiz ve bu hapishaneden rahatlıkla kaçacağız. Yorum atmayı sakın unutmayın arkadaşlar, bütün yorumlarınıza kalp atacağım.
Ya kardeşim arkadaşlar like atıp abone oluyor zaten, sen onu bunu bırak da Keko nerede?
Lo kardeş, acilen buradan kaçmanın bir yolunu bulmam lazım. Hı, aklıma bir fikir geldi. Olur mu ki acaba ya? Olur bence, olur ya, neden olmasın? Bende keko gücü var. Evet lo evet, bu tuvaleti buradan çıkaracağım. Duvara tuvaletle vurulacağım. Yani bu sayede duvara kırmış olacağız lo. Buradan kaçabiliriz. Evet evet, bu klozeti kırmam lazım. Hadi lo keko, hadi sen tek kaç kekosun, bu klozeti kırabilirsin.
Oo Keko neredesin kardeşim, gelsene, plan yapıyoruz.
Geldim lo geldim, bakın size ne buldum.
Oha kardeşim oha, klozeti mi söktün?
Ha lo, klozeti söktüm. Artık buradan kaçabiliriz.
Keko sen var ya kardeşim harbiden tanıdığım en öküz insansın.
Tamam tamam, plan başarılı, artık kaçabiliriz.
Hı, ses var ses, polis geliyor galiba Keko, saklan hemen.
Koş Keko koş, saklan hemen şuraya, polis geliyor.
Ben senin önünü kapatacağım kardeşim, merak etme.
Çocuklar bir sorun yok, iyisiniz değil mi?
Yok polis amcacım ya, cezamızı çekiyoruz işte, ne yapalım.
Tamam tamam, ben ara sıra sizi kontrole geleceğim. Teşekkür ederiz polis amcacım, görüşürüz.
Keko çık kardeşim çık, polis amca gitti.
Ula yakalanacağız diye korktum lo. Hazır mısınız beyler? Kaçıyoruz lo, buradan kaçıyoruz.
Ulan Keko hala çok şaşkınım, hazırız ama hazırız.
Lo şimdi bu duvarı kıracağım, sonra teker teker atlayacağız, duydunuz mu lo?
Tamam Keko tamam, biz seni takip edeceğiz.
Hadi Keko Sende öküz gücü var, kırabilirsin bu duvarı.
Hazır mısınız lo? Duvarı kırıyorum. İşte bu kadar, işte bu kadar kırdım, atlayın.
Hadi arkadaşlar hadi atlayın hemen atlayın, kaçın buradan kaçın. Keko kardeşim helal olsun sana be, hapishaneden kaçmamızı başardın.
Koşun koşun, kaçtığımızı anlayacaklar.
Keko dostum hapishaneden kaçtık, klozeti bırak istersen.
Hayatta bırakmam lo, bizim evde klozet yok, bizim eve götüreceğim bunu.
Ulan Keko helal olsun sana.
Harbiden Keko arkadaşımızda öküz gücü varmış be, nasıl aldı tuvaleti, nasıl kırdı duvarı, tebrik ederim ya. Arkadaşlar arkanıza bakmadan koşun, kaçtığımızı anlayacaklar, koşun.
Çocuklara bir bakayım ya, bakalım ne yapıyorlar. Tabi alışık değiller kapalı yerde durmaya, kesin canları sıkılmıştır. Hı, ne oluyor burada? Çocuklar nerede? Tuvaletteler mi acaba ya? Ne oluyor? Burada da kimse yok. Olamaz olamaz, neredeler bunlar? Çocuklar kaçmış, duvarı kırmışlar. Kırmızı alarm, kırmızı alarm, çocuklar kaçmış. Daha fazla uzaklaşmadan hemen yakalamam lazım. Ulan Kerem komiserden bu zamana kadar kim kaçtı da siz kaçabileceksiniz? Hiçbir yere kaçamayacaksınız, sizi tutuklayacağım. Demek hapishaneden kaçmak he? Bu zamana kadar kimse buna cesaret edemedi, kimse. Artık sizler de bir azılı bir suçlusunuz, sizi yakalamam lazım. Çünkü ben bu şehrin polisiyim. kırk beş kırktan tüm ekiplere, hırsız ekibi hapishaneden kaçtı. Onları görenler acil şekilde yakalayıp hapse geri atsınlar. Efekan, Alperen, dilenci çocuk. Hepinizi bulacağım, hepinizi. Hapisten kaçan şahıslar her yerde olabilir. Onları kaçmadan bulmam lazım. Hı? Bunlar onlar değil mi? Durun durun, kaçmayın hiçbir yere, durun. Kaldırın ellerinizi, durun diyorum size, durun.
Dostum arkanıza bile bakmadan kaçın hemen kaçın, polis peşimizde.
Durun dedim size, durun, kaçmayın hiçbir yere, kaçmayın.
Efekan kaç dostum kaç.
Hayır hayır kaçma, durun dedim size, durun. Arkadaşınıza söyleyin gelsin, ateş ederim yoksa. Olamaz olamaz, kaçtı. Hepiniz tutuklusunuz. Hiçbiriniz hiçbir yere gidemezsiniz. Artık hepiniz tutuklusunuz. O arkadaşınıza da söyleyin gelsin. Hı, orada işte. Olamaz olamaz, yakalayamadım onu. O arkadaşınızı da yakalayacağız. Hepinizi hapse atacağız, hepinizi. Hiçbiriniz hapisten çıkamayacaksınız artık ömür boyu. Duydunuz mu beni? kırk beş kırktan tüm ekiplere. Diğer çocukları yakaladım. Sarı kafalı Efekan kaçtı.
Of ya of, arkadaşlarımı yakaladılar. Ben de bu binaya sığındım. Ne yapacağım ben arkadaşlar, ne yapacağım? Bana bir akıl verin lütfen arkadaşlar. Babamın evine mi gitsem ya? Beni orada kimse bulamaz. Evet evet babamın evine gideyim. Babamlar da şu an işte. İnşallah etrafta kimse yoktur. Koş Efekan koş koş. İnşallah etrafta kimse yoktur ya. Arkadaşlarım yakalandı arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım? Alperen, Dilenci çocuk, Keko hepsi yakalandı. Babamlar daha işte. Hemen kimse beni görmeden eve gireyim. Hadi hadi hadi, Kerem komiser peşimde. Olamaz ya, çıkayım da odama yatayım. Kerem komiser burayı akıl edemez herhalde. Kapat kapıyı, kapat kapat hemen. Hop hop şurada biraz yatsam mı ya? Yok yok uyuyamam ki ben şimdi. Kerem komiser peşimde ya. Acaba nerede bu Kerem komiser? Neden kaçtı hapisten? Neden? Tüm arkadaşlarım yakalandı. Hepsi yeniden hapse gitti. Ben onları sattım ve kaçtım arkadaşlar.
Elif aşkım, karnım çok acıktı, eve gidelim de bir yemek yap. Güzel bir yemek yiyelim seninle beraber.
Tamam tamam, ben şimdi sana çok güzel yemek hazırlarım Arda.
Ben Efekan oğlumu çok özledim ya, çok özledim.
He, bu da ne Arda, duyuyor musun? Yukarıdan sesler geliyor.
Ne sesi geliyor ya, ne sesi?
Anneciğim babacığım ben geldim.
He, senin ne işin var burada Efekan, ne işin var? Kerem komiser seni hapse atmadı mı? Sen hapisten mi kaçtın yoksa Efekan? Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Seni hemen Kerem komisere teslim Etmem lazım, böyle olmazsa hapisten kaçmışsın.
Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Ben suçsuzum babacığım. Beni Kerem komisere teslim etme lütfen. Arkadaşlarımı yakaladı zaten lütfen.
Arda oğlumuzu vermeyelim lütfen Arda, lütfen. Hayır hayır, Kerem komisere teslim edeceğim seni. İşte Arda'nın evinin önüne geldim. Efekan kesinlikle burada. Hı? İşte Efekan burada. Yakalayacağım seni Efekan. Arda ile konuşuyor, şuna bakın. Efekan hiçbir yere kaçamazsın. Benim elimden kimse kaçamadı. Sen de kaçamayacaksın. Arda'ya bak. Efekan'ın otlakçısı olmuş resmen. Hiçbir yere kaçamayacaksınız, hiçbir yere. Sizi yakalayacağım. Seni hapse atacağım Efekan. Hı? İşte burada. Ulan Efekan, öldüreceğim seni. Kaçmayı planlıyorsun galiba. Şuna bak. Arda da yardım ediyor. Hayır hayır, bunu izin veremem. Ben bir polisim. Bunu izin veremem. Kaldırın elinizi. Çıkar da oradan. Çık dedim sana, çık. Hayır hayır, Arda'yı öldürdüm.
Kerem komiser ne yaptın sen? Babamı öldürdün, ne yaptın? Ulan Kerem komiser, bunun hesabını sana soracağım. İşte buranın kapısı açık, kesin burada. Ya bırakın peşimi ben, lütfen bırakın, siz benim ailem falan değilsiniz. Benim, benim annem Elif, babam ise Arda, siz benim ailem değilsiniz. Lütfen bırakın beni lütfen. Sana zorluk çıkarma demiştik Ayaz. Şimdi seni kaçırmak zorundayız. Bizden kaçamazsın.
Hadi hadi hemen gidelim buradan kimse görmeden.
Birileri bizi görürse oğlumuzu bizden alabilir. Hemen kimse görmeden kaçalım buradan. Haklısın aşkım, haklısın. Oğlumuzu aldık, gidelim buradan. Ya bırakın beni lütfen, bırakın, ben sizi tanımıyorum, bırakın ya beni. Siz benim annem babam falan değilsiniz, lütfen bırakın beni, bırakın. Gel hadi gel, etrafta kimse yok, hemen kaçır oğlumuzu. Mer- merak etme güzel oğlum, artık beraber mutlu şekilde yaşayacağız, sen hiç merak etme. Hadi hadi hızlı yürü biraz, etrafta gören olacak şimdi. Bakın benim amcam polis, Kerem komiser benim amcam, sizi bulur var ya sizi hapse atar, bırakın beni lütfen. Manyak mısınız nesiniz ya, tanımıyorum diyorum sizi, tanımıyorum, lütfen bırakın beni ya, bırakın. Artık bu şehre son gelişin oğlum, bir daha bu şehre gelmeyeceksin, artık bizimle yaşayacaksın. Sonunda canım oğlum Ayaz'ıma kavuştum, çok mutluyum ya, çok mutluyum. Ablacım manyak mısın, sorunlu musun, sıkıntılı mısın? Vallahi ben Ayaz değilim ya, yemin ederim Ayaz değilim. Efekan'ım ben ya, sarı kafalı Efekan'ım. Saçmalama oğlum, sen Ayaz'sın, seni Efekan diye kandırmışlar. Hadi hadi hızlı git biraz, çıkalım şu şehirden, gören olacak yoksa. Tamam tamam hızlı çıkıyorum, Ayaz'ımızı bizden kimse alamaz artık, çok mutlu bir aile olduk. Bak Ayaz'cığım, dön de şehre son bir kez bak. Babamlar beni kaçırdığınızı öğrenince var ya size gününüzü gösterecek, sizi var ya çok kötü yapacaklar. Bırakın beni, bırakın. Oğluma kavuştuğum için çok mutluyum. Yürüyün hadi yürüyün, yine evimize gidiyoruz.
Ha, şuna bakın, Arda Bey'in oğlu Efekan'ı kaçırıyorlar. Durun durun, kaçmayın, durun dedim size, durun. Kaçmayın hiçbir yere, kaçmayın, durun dedim size. Olamaz olamaz, Efekan'ı kaçırıyorlar, olamaz. Kaçırdılar ya, ne yapacağım ben şimdi? Gideyim de bari Arda Bey'e, Fakir Bey'e haber vereyim. Olamaz ya, olamaz, şuna bakın, kaçırdılar ya Efekan'ı kaçırdılar. Göz göre göre Efekan'ı kaçırdılar, ne yapacağım ben şimdi? Olamaz, ateş ediyorum ölmüyorlar da, ne yapacağım ya ben, ne yapacağım? Efekan'ı kaçırdılar, olamaz ya. Hemen gidip Arda Bey'e haber vereyim hemen.
Az önce resmen şehrimizden bir çocuk kaçırdılar ya, ne yapacağız ya, ne yapacağız? Bu şehrin polisi yok mu? Neden kimse görevini yapmıyor? Resmen çocuğu şehrimizden kaçırdılar. Olamaz ya, hemen kamera kayıtlarına bakmam lazım. Bu binaların hiçbirinde kamera yok. Nerede var bu kameralar, nerede? Burada kesin kamera vardır, bu kafede kamera vardır. Bu şehirdeki bütün kameralara bakmam lazım. Efekan'ı kaçırdılar, Efekan'ı kurtarmalıyım. Ateş ettim ama galiba ayağına geldi. Sakat olabilir. O yüzden yakalamam kolay olacak.